Merhabalar. Abone olup görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Yaptıklarımdan utanıyorum. Suçlu muyum? Hata bende mi bilmiyorum. Hatayı kendimde bulmuyorum. Ya da kendimi böyle teselli ediyorum. Olayları anlattığımda bana kızacaksınız ama hiçbir şey benim isteğimle olmadı. Bazen insan istemeden kötü ve yanlış şeyler yapabiliyor. sekiz dokuz yıl önceydi. İşim gereği yaşadığım yerden ara ara uzaklaşıyordum. Güzel bir işim vardı. Yönetici pozisyonunda çalışıyor. İşimi severek yapıyordum. Bazı toplantılar şehir dışında oluyor. Birkaç hafta, hatta birkaç ay şehir dışında kalmam gereken durumlar oluyordu. Patronumuz işimi iyi yaptığım için önemli toplantılara ve görüşmelere beni gönderirdi. Yine böyle bir görev verildi. İstanbul'a gitmem gerekiyordu. Birkaç hafta orada kalacaktım. Bütün masraflarım şirket tarafından karşılanıyordu. Gittiğimde otelde kalıyordum. Bu kez biraz farklı oldu. İstanbul'da amcamlar vardı. Beni çok severlerdi. Ben de onları severdim. Babam amcamla konuştuğunda benim İstanbul'a geleceğimi, birkaç hafta orada kalacağımı söylemiş. Amcam da onlarda kalmam için ısrar etmiş. Onlara rahatsızlık vermek istemesem de amcamın yoğun ısrarı üzerine kabul etmek zorunda kaldım. Amcamın bir oğlu, bir de kızı var. Kızının ismi Sema, oğlunun ismi ise Yunus. Sema ve Yunus'la kardeş gibiyim. Beraber büyüdük. Sema da benim oraya geleceğimi öğrenmişti. Haberi alır almaz beni aradı. Ara ara telefonda görüşsek de uzun zamandır birbirimizi görmüyorduk. Birkaç gün sonra hazırlığımı yapıp yola çıktım. Uçakla gideceğim için yorucu bir yolculuk olmayacaktı. Birkaç saat sonra orada olacaktım. Konuşmamıza göre amcam beni havaalanında karşılayacaktı. Uçaktan indiğimde Sema'yı görünce şaşırmıştım. Kardeşi Yunus'la beraber gelmişti. Amcamın önemli bir işi çıktığı için Sema ve Yunus karşılamıştı beni. Eve geldiğimizde yengem de güzel karşıladı. O da beni evladı gibi severdi. İstanbul'da geçireceğim süre zarfında yapacağım işlerde Sema bana eşlik etmek istediğini söyledi. Canı sıkılıyordu, işi yoktu. Toplantılarda bana katılmayacaktı ama gideceğim yerlere o da gelecekti. Benim için sorun yoktu. Yarın önemli bir toplantım vardı. Erkenden benim için hazırladıkları odaya geçtim. Geç olmadan yattım. Sabah erken kalkıp dinç olmam gerekiyordu. Sabah altıda uyandığımda Sema çoktan kalkmış, hazırlanmıştı.
Giydiği kıyafetin dikkatleri üzerine çekeceğinden şüphe yoktu. Ona karışamazdım. Ben de hazırlandım. Kahvaltıdan sonra beraber çıktık. Toplantının olduğu yere geldiğimde bütün gözler üzerimizdeydi. İlk gördüklerinde sevgilim ya da eşim olduğunu düşünseler de kuzenim diye tanıştırdım herkese. Ben toplantıya girdim. Sema beni bekliyordu. Toplantıdan çıktığımda Sema'nın yanında biri vardı. Sema'ya bir şeyler anlatıyordu. Yanlarına gidip konuşmasını böldüm. Adamla tanıştım. Adamın bakışları bile rahatsız ediciydi. Bazı insanlar vardır. Yüzüne baktığınız anda itici gelir ve tiksinti hissi oluşur. Ondan uzak kalmak istersiniz. Bu adam da o tiplerdendi. İsmi Orhan'dı. Ben yanındayken bile Sema'ya asılmaya devam ediyordu. Bunu açık bir dille ifade etmiyordu ama kurduğu cümlelerden niyeti belliydi. Sizinle yemeğe çıkmak isterim, daha yakından tanımak isterim gibi cümleler kuruyordu. O günkü işlerimi hallettikten sonra Sema ile oradan ayrıldık. Orhan Sema'ya ben farklı biriyim. Girdiğim hiçbir ihaleyi kaybetmem. Ne istersem onu elde ederim. Kuzenim boşuna yorulmuş buralara kadar. Gireceği ihaleyi kaybedecek demiş. Sema benim yanımda olduğu sürece Orhan askıntılık yapmaya devam edecekti. Sema'nın kalbini kırmadan durumu izah ettim. Rahatsız olduğumu belirttim. Anlayışla karşıladı. O akşam patron aradı ve başka toplantıların ve ihalelerin olduğunu da söyledi. Ertesi gün yine Orhan'la karşılaştım. Fazla açık sözlü biriydi. Sema'dan hoşlandığını açık açık söylüyordu. Hayatımda gördüğüm en itici insanlardan biriydi. O günkü işimi bitirdikten sonra Orhan bana yemek teklifinde bulundu. İş hakkında konuşacağımızı söyledi. İstemeyerek kabul ettim. Amcamları arayıp geç geleceğimi söyledim. Orhan'la lüks bir mekana gittik. Çalıştığı şirket hakkında bilgiler veriyor. Ne kadar büyük olduklarını anlatıyordu. Muhabbet sıkıcı bir hal almışken Sema'ya söylediğini bana da söyledi. Ben istediğim her işi alırım. Özel güçler olan biriyim dedi ve kahkaha attı. Konuşmanın vakti gelmişti. Amacını biliyorum Orhan. İşimizi yapalım. Kuzenim Sema'ya yaklaşmak için kırk taklatıyorsun. Haddini bil dedim. Orhan bu tavrımı beğenmemişti. İlginç bir cevap verdi. Bence sen de Sema'nın peşindesin. Bu yüzden ona yaklaşmam seni rahatsız ediyor. Kuzenin olsa bile senin amacın başka dedi. Bu adam beni delirtecekti. Sema benim kardeşim gibiydi. Sinirle Orhan'a küfrettim. Sema'yı kardeşim gibi gördüğümü söyledim. Orhan ayağa kalktı. Gideceğini düşünmüştüm. Elini başıma uzattı ve saçımdan birkaç tel kopardı. Bu saçma hareketi beni iyice sinirlendirmişti. Bağırıp ne yaptığını sordum.
Ben Sema'yı istemiyorum. Sana başta söyledim. İstediğim her şeyi yapabilirim. Sen Sema'ya ilgi duy veya duyma. Bundan sonra her şey farklı olacak. Ona ilgi duyacağına eminim. Seni rezil etmek büyük zevk olacak dedi. Çocuk gibi saçımı yolmuştu resmen. Sinirli bir şekilde oradan uzaklaştım. Dışarıda biraz hava alıp sakinleştim. Sonra eve geldim. Saat geç olmuştu. Herkesin uyuduğunu düşünerek içeri girdim. Odaya girerken Sema seslendi. Uyumamıştı. Uyku tutmadığını söyledi. Benim de canım sıkılmıştı. Sema ile oturup sohbet ettik. Orhan'ın ne kadar adi bir adam olduğundan bahsettik. İkimizin de Orhan hakkındaki düşünceleri aynıydı. Bir an önce işimin bitmesini ve Orhan'dan uzaklaşmak istiyordum. Sabaha karşı odalara geçip uyuduk. Hafta sonu girmişti. İki gün rahattım. Gezme fırsatı bulmuştum. Yunus arkadaşlarıyla plan yapmıştı. Amcam ise gezmeyi sevmezdi. Bu geziye Sema eşlik edecekti yine. Cumartesi günü normal geçse de pazar günü bazı şeyler değişmeye başladı. Sema ile bir yerde otururken rüya gördüğünü söyledi. Klasik bir şekilde hayrolsun dediğimde rüyasını anlatmaya başladı. Sema anlattıkça ağzım açık kaldı. Susmasını söyledim. Gördüğü rüyadan ziyade açık bir şekilde anlatması beni şaşırtmıştı. Gözlerini ayırmadan anlatıyor. Sanki gerçekti diye ekliyordu. Rüyasında beraber olduğumuzu görmüştü. Arada gülümsüyordu. Bu durum onun hoşuna gitmişti. Bense çok rahatsız olmuştum. Ne yapacağımı bilemedim. Ayağa kalktım. Yürümeye başladık. Koluma giriyor. Haddinden fazla yakın davranıyordu. Sema bu değildi. Biz kardeş gibiydik. Aniden böyle olması normal değildi. Sema da beni kardeşi gibi görürdü normalde. Sürekli gördüğü rüyayı anlatıyordu. Bu duruma dayanamadım. Sema, bir daha bunu anlatma. Sana başka gözle bakamam. Sen bu değilsin. Bir anda değişmen de normal değil dedim. Beklemediğim bir şey oldu. Sema ağlamaya başladı. Neden ağladığını anlamadım. Sakinleşmesi, kendine gelmesi için elimden geleni yaptım. Sonrasında bilmiyorum, bir anda böyle oldu. O rüya çok farklıydı. Sabah uyandığımda sana farklı bakmaya başladım dedi. O gün benim için zor geçmişti. Eve geldiğimizde ne amcamların ne de Sema'nın yüzüne bakamadım. Kendimi suçlu hissediyordum. Odaya geçip düşünmeye başladım. En iyisi gitmekti. Sema'dan uzaklaşmak en doğrusu olacaktı. Gözlerimi kapatıp uyudum. Resmen Sema'nın gördüğü rüyayı görüyordum. Onunla birlikte oluyordum. Bu durum rüyada olsa değişik hissettiriyordu. Gerçek gibiydi. Uyanmayı başarmıştım ama daha fenası Sema odamdaydı. Çıplak bir vaziyetteydi.
Ne işin var burada? Çabuk çık dediğimi hatırlıyorum. Bunu söyledikten sonra yeniden uyanmış gibi oldum. Odada Sema yoktu. Her şey normaldi. Kalkıp ışığı açtım. Rüya gerçeğe yakındı. Uyandığımı sanıp odanın içinde Sema'yı görmem ise çok garipti. Sema'nın anlattıklarının etkisi altında kalmış olmalıydım. En kötüsü ise hislerim değişmişti. Gördüğüm rüya gözümün önünden gitmiyor. Sema'ya ilgi duymaya başlıyordum. Olamaz deyip başka şeyler düşünmeye çalışıyordum. Sabaha kadar uyumadım. Erkenden hazırlandım. Yengem kahvaltı hazırlıyordu. Acil işim çıktığını, gitmem gerektiğini söyledim. Sema beynimin içine yer etmişti. Anlamsız bir telaş vardı içimde. Taksiye binip otele gittim. Sema'dan uzaklaşsam da içimi rahatlatamadım. Beynimin içi Sema ile dolmuştu. İşi bile düşünmez hale gelmiştim. İşlerimi halletmem için otelden ayrıldım. Sema aradı ve benden uzaklaşmak için gittiğini biliyorum. Yanlış yaptın dedi ve kapattı. Tek kelime edemedim. Oraya vardığımda yine Orhan'la karşılaştım. Beni gördüğünde pis bir şekilde sırıtmaya başladı. Sonrasında yanıma gelip elini uzattı. Hoş geldin. Sema ile aran nasıl? Eskisi gibi değilsiniz galiba dedi. Orhan'ın bu söylediği beni düşündürmüştü. Elini sıkmadım. Sırıtarak yanımdan uzaklaştı. Sema ile olan kuzen ilişkisinin farklı bir tarafa yöneldiğini Orhan nasıl tahmin edebilirdi? O günün nasıl geçtiğini bilemedim. Düşünmekten çalışamadım desem yeriydi. Akşam olduğunda dışarıda biraz vakit geçirip otele gittim. Yatağa uzandım. Çok farklı bir duyguydu. Resmen Sema'ya ilgi duyuyor ama bunun yanlış olduğunu biliyordum. Kendime engel olmak istiyor, düşüncelerden kurtulmak için mücadele veriyordum. Akşam on bir olmuştu. Telefonuma bir mesaj geldi. Sema otele geldiğini yazmıştı. Şaka yaptığını ya da dalga geçtiğini düşünsem de yine de aradım. Gerçekten otele gelmişti. Aşağı indiğimde beni bekliyordu. Saçma şeyler söylüyordu. Babamlara yalan söyledim. Arkadaşımda kalacağımı söyledim. Sana yakın olmak istiyorum dedi. Bu otelde olduğumu nasıl bildiğini sorduğumda Orhan'dan öğrendiğini söyledi. Her şey çok garipti. Burada olduğumu Orhan da bilmiyordu. Ayrıca Orhan Sema ile nasıl iletişime geçmişti? Sema benimle kalacağını söylese de ona ayrı bir oda istedim. Sabrımı, nefsimi, dirayetimi son damlasına kadar kullanacaktım. Sema'yı odaya bıraktıktan sonra kendi odama geçtim. Çok geçmeden kapı çaldı. Kapıyı açtığım anda Sema bana sarıldı ve ağlamaya başladı. Sonrası çok kötüydü. Ateşle barut yan yana durmaz misali. Kendime hakim olamadım. O geceyi aynı odada Sema ile geçirdim. Olanlar olmuştu. Bunun hata olduğunu biliyordum ama garip bir şekilde mutluydum. O gün işe gitmedim. Tüm günü Sema ile geçirdim.
Kendimi salmıştım artık. Ne olacaksa olsun modundaydım. Olmaması gereken şeyleri Sema ile defalarca yaşamıştık. Bundan sonra yaşananlar daha korkunçtu. Bunalmaya başladım. Hiçbir şey yokken sinirleniyordum. İş falan umurumda değildi. Patronlar arıyor, cevap bile vermiyordum. Otelde kalmaya devam ettim. Sema eve dönmüştü. Yengem aradı. Sema'nın kötü olduğunu, beni istediğini söyledi. Yengemle konuşurken Sema'nın ağladığını duyabiliyordum. Otelden ayrılıp amcamlara gittim. Sema beni gördüğünde herkesin içinde koşup sarıldı. Utansam da bir şey yapamadım. Amcam başını öne eğip diğer odaya gitti. Yengem bana, oğlum bu kız sana aşık olmuş, seni sayıklıyor, siz kardeş gibiydiniz, ne oldu bir anda anlamadım dedi. Ben de anlamamıştım. Ben de ona karşı boş değildim ama dile getiremiyordum. Sema'yı sakinleştirmeye çalışırken Yunus konuştu. Ablam büyülenmiş gibi, onu tanıyamıyorum dedi. Aslında kilidi açan cümle bu olmuştu. Bu durumun büyüden başka açıklaması olamazdı. Bunu yapacak tek kişi Orhan'dı. Saçımdan birkaç tel almıştı. Sema'ya farklı gözle bakacağımı söylemişti. Her ihaleyi kazandığını, istediği her şeyin olduğunu söylemişti. Otelde olduğumda Sema'ya o söylemişti. Sema'nın saçından da birkaç tel almış olmalıydı. Saç teliyle bunu nasıl yaptığını aklım almıyordu. Orhan'ı bulup bu işi çözmem gerekiyordu. Birkaç gün önce tanıdığımız adam bizi ne hale sokmuştu. O ortamda fazla duramadım. Hava alma bahanesiyle dışarı çıktım. Dışarıda beklerken evin içinden sesler yükseldi. Yengem bağırıyor, Sema ise kriz geçirir gibi ağlıyordu. Ne olduğuna bakmak için içeri girdim. Amcam da oradaydı. Yengem beni görünce nasıl yaptınız bu pisliği dedi ve yüzüme bakarak ağlamaya başladı. Amcam da yüzüme tiksinircesine bakıyordu. Yunus'un da onlardan farkı yoktu. Sema otelde birlikte olduğumuzu söylemişti. Hayatımda en çok utandığım, çaresiz kaldığım durumlardan biriydi. Büyü yaptılar bize. Her şey bu yüzden oldu dedim. Bunu söyledikten sonra herkes açıklama bekliyordu. Orhan'ın büyü yaptığına emindim. Utanarak her şeyi anlattım. Her şeyin düzeleceğine söz verdim. Yengem bana hiçbir şey düzelmez, yaptığınız şeyin telafisi yok dedi. Bana inanmamışlardı. Bunun bahane olduğunu düşündüklerine emindim. Yeminler ettim. Amcam ise bunu öğrenmenin bir yolu var. Madem büyü yapıldığını söylüyorsun, beni burada bekle dedi. Evden gitti. Nereye, neden gittiğini bilmiyorduk. İki saat sonra yanında bir adamla geldi. Adamın hoca olduğu belliydi. Dikkatimi çeken elindeki kavanozdu.
Amcam hocaya, bu benim yeğenim, durumu anlattım hocam, büyü olduğunu söyledi, var mı yok mu sen bilirsin dedi. Amcam bunu söyledikten sonra hoca, bakmaya gerek yok, doğru söylüyor, kızda da oğlanda da büyü var, saç teliyle yapılmış, birbirlerine ateş gibi yansınlar diye o saç tellerini yakmışlar. Göz perdeniz açık olsaydı çocukların etrafındaki cinleri görürdünüz dedi. İki tane bardak istedi. Yengem bardakları getirdi. Elindeki kavanozdan sıvıyı bardaklara boşalttı. Birini bana, diğerini Sema'ya verdi. İçmemizi söyledi. Tedirgin bir şekilde hocanın söylediğini yaptık. Normal suya benziyordu. Ne olacağını beklerken bir anda midem bulandı. Lavaboya gidememiştim. Olduğum yere kusmaya başladım. Kusarken nefesim kesiliyordu. Asıl korkutucu olan şey midemden çıkan şeydi. Simsiyah et parçasına benzer bir şey çıkmıştı. Sema da kusmaya başladı. Onun midesinden çıkan şey ise yumak haline gelmiş bir tutam saçtı. Korkulu gözlerle hocanın ne yapacağını bekliyorduk. O ise başını kaldırmış etrafa bakıyordu. Evin içindeki görünmeyenleri izliyor gibiydi. Mırıldanarak bir şeyler söylemeye başladı. Kulağımda çınlamalar başladı. Sema ise kulaklarını kapatıyordu. Aynı şeyler ona doluyordu. Yine midem bulandı. Hoca amcama ışıkları kapatmasını söyledi. Amcam ışıkları kapattı. Hoca mırıldanmaya devam ederken midemin bulantısı arttı. Kulağımdaki seslere dayanamıyordum. Sema bağırmaya başlamıştı. Dayanamayıp yine kusmaya başladım. Değişik şeyler oluyordu. Bayılmadım ama başka şeyler görüyordum. Hayvana benzeyen varlıklar vardı. Zaman ve mekan kavramı yoktu. Nerede olduğumu bilmiyordum. Buranın bir adı da yoktu. Hayvana benzeyen varlıklar bana bakıyor. Yavaş yavaş geri gidiyordu. Gördüğüm tek şey buydu. Sonrasında kendime geldim. Evdeydim. Karanlıktı. Hoca söylenmeye devam ediyordu. Hoca bitirip amcama ışıkları açmasını söylediğinde yerde gördüğüm şeyler beni şok etti. Bunlar bizim midemizden çıkmış olamazdı. Simsiyah, katrana benzer şeyler vardı. Sema da kusmuştu. Yorgunluk ve bitkinliğin yanı sıra değişik bir hafiflik vardı. Tonlarca yük taşımış, sonra da dinlenmeye çekilmiş gibi hissediyordum. Ne ayağa kalkacak ne de konuşacak halim kalmamıştı. Gözlerim kapanıyor, uyumak istiyordum. Ayağa kalkmadan olduğum yere uzanıp gözlerimi kapattım. Hayatımın en rahat uykusuydu. Amcam hiçbir şey olmamış gibi davranmamızı, unutmamızı söylese de ben çok utanıyordum. O evden o gün ayrıldım. Onların yüzüne bakamadım. Yıllardır görmüyorum. İşten de ayrıldım. Daha doğrusu kovuldum. İş önemli değildi ama bu utanç bende hiçbir zaman bitmedi.
Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.